Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kıymetli takipçilerimiz, Darende İlçe Müftülüğümüzce Ramazan ayına özel olarak düzenlenen Bir Soru Bir Cevap uygulamasında bugün soruyu ben yanıtlayacağım.
Kıymetli hocam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam.
Oruca niyetlenen bir bayan gün içerisinde adet görmeye başlarsa ne yapmalıdır?
Kadınlar ay hali, hayız ve lohusalık, nifas denilen özel hallerinde namaz kılmazlar, oruç tutmazlar. Daha sonra tutamadıkları oruçlarını kaza ederler. Oruca niyetlenen bir bayan gün içerisinde adet görmeye başlarsa orucunu bozar, temizlenince bugünün orucunu da kaza eder. Akşama kadar sanki oruçlu imiş gibi davranıp yeme içmeyi terk etmesi doğru değildir.